YusufBll'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Tabii ki oynuyoruz lan biz. Call of Duty oynuyoruz. Oğlum bu ne lan? Bakın. Acıları hiç oynamadım. Bak buradan bir nişan moduna geçiyormuşuz. Çok güzel. iki üç kere alıştırma maçı yaptık acı. Ama hiç oynamadık. Güzele benziyor. Tam videosu çekilmelik. Hadi bakalım kaç leşimiz olacak. Çok güzel benziyor bu arada. Grafiklerine hayran kaldım. Şimdi P U B G'yi ben oynayamıyorum. O yüzden P U B G'yi sevmiyorum. Ama bu oyun bak kolay oynanılıyor. Bak dur şimdi bakayım. Türkçe bir de. Acaba ben yükleri bassam mı? Şuraya gideyim ben. Rastgele seçtim bu arada. Yükler de güzel benziyor aslında. Ses açılıyor mu? Açılmıyor neyse. En azından duyabiliyoruz milleti. Hadi bakalım. Ver bana. O ev güzelmiş. Bombayı bir alalım. Hiç bomba atmadım ama nasıl? Tamam, iptal et, iptal. Güzelmiş bomba. Mermisi. Ses kasmak lazım. Sesli konuşacağım zaten, dur. Tamam, zaten sesli konuşmam lazım. Enerji yok diyor. Acı yani güzel bir şeye benziyor.
First blood.
Daha alışmadım oyuna, alışırsam iyi oynayacağımı düşünüyorum. İstenirse bir kere daha çekerim bu arada ama P U B G çekmem, P U B G şey sevmiyorum. Uğraştırıyor P U B G.
Ya bu ne, hiçbir yerde adam yok.
Enemy down.
Sürme lan.
Chip terminal is almost ready.
Ding. Gir. Uy, kutuya bak be. Yuhinom nasıl bir silah lan? Dur değişelim. Daha iyi gibi.
The safe zone is collapsing.
Bizim adam değil mi oğlum? Neye vuruyorsun hacı? Oğlum bu ne garip. Garip ha. Allah razı olsun, unuttum anasını. Ben bıçakla daha iyiyim ya. Dur. Alışamadım belki. Sadece. Neye göre vuruyor lan bu? Ben daha vuruşunu falan çözemedim. Neye göre vuruyor? Bak şimdi. Bak. Basılı tutuyorum. Bırakınca vuruyor. Bu da öyle mi?
Airdrop.
Öyle değil gibi. Tuş ayarlaması lazım bize. Arabaya ne zaman binersem adam çıkıyor acı.
Engaging the enemies.
Nerede lan bu adam?
Airdrop has been delivered.
Tak. Çok iyi. Oğlum oyun güzel lan. Alışırsam bir de çok da sağlam olur. Arabayı ne yapmışız biz? Makineleri çok değişik. Acaba nereye gitsek ki?
Tış tış. Ay nasıl otur kızı. F P S moduna geçeyim. Uuu, güzel. Arabanın içine bakalım. Güzel ha.
The airdrop is coming.
Acaba ne yapıyorum ben? Araba kullanması, kullanmasını da bilmiyoruz ki. Dur alayım şurada.
Airdrop has been delivered.
F P S modunu kapatalım. Dur bir saniye ya.
Engage the enemies!
Kulağım sarıldı. Ben normalde P U B G'de şey, jiroskopla oynuyorum. Bunda jiroskop yok ya. Bir de ona da alışacağız. İnşallah jiroskop vardır ha bu oyunda. Seviyorum ben jiroskopu böyle. Çok da iyi kullanıyorum. Oraya kaçtım lan. Çektim pompalıyı seni pompalamak için. Acaba çıkamadım kafadan. Bu şey diyeyim, bunlar gerçek adam olsa beni affetmez ha. Kiti basalım. Yenilenek. Oh, yenilendik resmen. Bu güzelmiş lan ora. Güzelmiş lan.
Şimdi şu an bir de benim başım dönüyor falan. Başım dönerken bu oyun oynadığım için şu an çok bir şey anlamadım ama güzel, çok güzele benziyor şu an. Fortnite'ı andırdı bana biraz. Bir de destek birlik. P U B G'de şu köprülerde hep adam oluyor. Ama o P U B G. Bu P U B G değil. Jiroskop var mıdır lan burada?
Chip terminal is almost ready.
Bakacağım. Ayarlar. Temel. Adam geliyor.
The safe zone is collapsing.
Ne vuruyorsun lan? Ben sana vuruyor muyum eşek? Ama sen harbi ölmeyi hak ettin. Ben sana vurmadım ama.
Half of the teams are eliminated.
<laughs> Alışsam iyi oynar gibi.
Airdrop is coming.
Oha, kayma var. Şöyle çömel. Kur şunu.
Get some rest, soldier.
Tamam. Devam edeyim hocam.
Airdrop has been delivered.
Jiroskop. Kayroskop diye bir şey var ama. Jiroskop mu acaba? Burada yok. Kontroller. Bırak acı ya. Güzel yer bulamadım. Benim araba nerede lan? Yeneriz rahat. Bot zaten bunlar.
Bu arada ilk oynayışıma göre nasılım arkadaşlar?
Airdrop is coming.
Ah ayağım. İlk tab. Ben ne yaşıyorum buradan geçiyor. Neyse boşver.
Airdrop has been delivered.
Engaging the enemies.
Pompalı. Bak bıçakla çok iyi oynuyorum ben. Ver bana bıçak. Şu sis atayım mı? Of A V M. Acı pompalı bırak A V M al. Tam benlik acı. Acı adam göstersenize bana. on beş kişi kalmış. Alana gidelim.
Chip terminal is almost ready.
Tekne mi lan o? Tekne de varmış ha.
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Bunlar ne acı? Yok edici diyor.
Weapon here.
Ben kullanacağım acı.
Airdrop has been delivered.
Yok etmiyorsa var ya çıldırırım. Allahu Ekber. Cidden yok ediyormuş bu arada. Şuradan anladım, çok fazla mermi götürüyor. Onlar acı. Şuraya bak. Rastgele seçiyorum.
Down to the last five teams.
İki beleşten win aldık. Acı ne keskin. Oğlum keskin nişancının tarama şey. Şu diğerinden daha çok mermisi var lan.
Şu A V M'yi deneyeceğim. Bot zaten nerede?
Get some rest, soldier.
Diğeri daha iyi ya. Diğer silah daha iyi ve mermisi yok. Şu an.
Only two teams left, getting close to victory.
Win aldık. Bu arada kötü oynadığımın farkındayım. Şarkısı güzelmiş. Ne verdin hocam? Bu ne? Ha, analiz yapıyor gibi. Güzelmiş ha bak. Takımı tamamen ortadan kaldırmışız. Daha oynamayacağım hacı. on kişi öldürmüşüz. Biz karı mıyız lan? Biz erkeğiz hocam. Ben erkeğim. Acemi asker. Acemi asker iki rank mı kasmışız? Ha, rankmış lan bu. Aslı. Ver şunu. Tamam. Yeri anlaşıldı. Çık. İptal. Neyse arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim. Abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.